Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Başla.
Bugün size Brawl Stars'ın karakterlerini söyleyeceğiz. Adlarını ve de güçlerini söyleyeceğiz.
Evet, doğru. Baştan başlayalım istersen Ali Kerem.
Evet.
Nita.
Babam söylüyorsun.
Evet, burada bütün karakterlerin ismini teker teker yazdık. Brawl Stars'a ait.
Evet. Nita dediler.
Bir Nita.
Nita ayağını yere koyarak tam böyle böyle yapıp
Evet. Evet. Evet.
büyük titremeler yapar.
Çok güzel.
Ve ultisi de ayısını koymasıdır.
Ne demek bu ulti?
Bu ulti süper güçleri.
Ha tamam, okuyor o zaman. 2. Colt.
Colt'sa lazer ışınları atar silahından.
Lazer ışınları. Hı hı.
Ama Colt'un ultisi de lazer ışınlarını döndürerek düşmanlarına lazer ışını atar.
Evet. Çok güzel. Üçüncü sırada Dynamike var.
Dynamike düşmanlarına TNT atarak kendini korur. Ve bunun sonucunda ultisi de bir şeyleri atıp fırlatmaktır.
Evet. Çok güzel.
Aksesuarı da
Evet.
bir tane TNT koyup engellerin üstünden zıplayabilmektir.
Çok güzel. 4. El Primo.
El Primo da
Sen El Primo mu diyorsun ona?
El Primo.
Tamam. Gitmişsin, kapıyı kapat da gel.
El Primo
Evet.
El Primo da böyle böyle yapıp bayıltma gazı atar. Ama bazen bu yaptığı şey işe yaramayabilir.
Evet. Tamam.
Ve ultisi de böyle böyle atlamaktır.
Beşinci. Evet. Hı. Tamam. Beşinci sırada Bo.
Bu ise bir ok atar ve tek gibi bombalar atabilir.
Evet. Çok güzel.
Ve Dynamike.
6. Barley.
Barley de sıvı şişeler atabilir, atıp düşmanlarına
Ekrana. Evet.
uyutma gazı atar.
Çok güzel. 7.
Yani uyutma, yani unutma sihiri atar.
Tamam. 7. Rico.
Ama daha ultisini söylemedim.
Ha söyle, pardon.
Barley'nin ultisi de bir deniz gazı yapar.
Tamam. 7. Rico.
Rico ise içinden patlamış mısır yapıp patlamış mısır silahını bir şey savaşmak için kullanır.
Beni mi yiyorsun hakikaten, böyle mi yapıyor hakikaten? Doğru mu?
Evet, doğru.
Tamam. 8. Bull.
Bu olsa küçük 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 bomba topları atar.
Çok güzel.
Ultisi de hızlıca koşmaktır.
Süper. 9. Tick.
Tik de bomba atar ve ultisi de kafasına fırlatmaktır.
Süper. 10. Poco.
Poco ise bir tane gaz atıp öldürme gazı atar Poco'da.
Bayıltma gazı olabilir mi bu?
Öldürme gazı bu.
Peki, özür dilerim.
Ve bu öldürme gazı bazen çok çok işlere yarayabilir. Ama bu öldürme gazını gitardan atıyor.
Çok ilginç. 11. Piper mı diyorsun? Ne diyorsun buna? Piper mi? Piper mı?
Piper mı Bibi mi?
Piper diyelim.
Düzgün okur musun?
Piper.
Piper mı yazıyor?
Evet. Yoksa Piper mi yazıyor?
Sen cinden mi bahsediyorsun?
Vallahi bak 11. 11. Piper yazmışım. Piper. Piper mi Piper mı? Nasıl okunuyor?
Ya baba, sen Piper'la Bibi'yi birleştirmişsin ama.
Vallahi yok oğlum. Piper yazıyordu böyle. Bibi başka. Ona geleceğim daha sonra. Piper. Devam.
Evet, Piper, Piper.
Devam. Devam.
Piper ise Piper düşmanlarına <laughs> şemsiyeden şemsiye silahıyla şemsiyeyle bir tane silah atar. Hani böyle şey silahı vardır. Ultisi de şemsiyesiyle uçabilmektir.
Devam ediyoruz. Sırada 12. karakterimiz Mortis.
Bu arada baba, kaydı bırakmadın değil mi az önce?
Kayıt devam ediyor.
Mortis ise güçlerini alabilir ve hızlı bir şekilde çok hızlı koşarak bıçağını böyle yaparak
Evet.
Düşmanlarına saldırabilir.
Peki. 13 numarada Dar değil. Değil mi?
Daryl mı?
Evet, Daryl. Ha.
Daryl ise yuvarlanabilir.
Tamam. Ultisi ne?
Ultisi yuvarlanmak ama normal gücü ise silah. Silahında silah vardır. Silah ile bir şeyler atar.
Tamam. 14 numara Spike.
Spike böyle bir tane diken gübresi oluşturup atar. Ama ultisi de dikenden bir kale yapar ve dikenli kaleden ateş eder.
Ha. Gübre diken mi dedi sen de öyle.
Ya benim anlattığım şu anda ulti.
Ha, tamam. Hı.
Diğer özelliği yok.
Tamam. 15 Crow.
Crow bir tane hançer atar, hançeri atarak öldürür.
Süpermiş bu.
Ultisi de uçup her yere olduğu bütün düşmanlara şey atmaktadır. Kokoroç deyip
Hı hı.
o hançerlerden atmaktadır.
Tamam. 16 numara Pam.
Pam ise yuvarlak bir şeyler atar ve düşmanlarına saldırır. Ultisi de lazer delicisini kullanır.
Lazer dedi.
Lazer delicisiyle çok hızlı gidebilir.
Okey. 17 Penny.
Penny mi?
Hı hı.
Ha.
Hatırlamadım, sonra okuyabiliriz istersen.
Mor saçlı olan mı?
Evet galiba. İstersen Penny'yi atlayabiliriz.
Yok yok.
Tamam.
Ya Penny atlayalım.
Tamam. 18 Frank.
Frank ise balyozu bir tane çekici vardır Frank'in.
Evet.
Frank benim çekicim bu. Böyle yere böyle vurur. Tak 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 tak.
Telefonu kırmadı. <laughs> Tamam, okey. 19 numara Jean.
Cin ise cin kapat.
Tamam.
Cin de sihirli lambasıyla her şeyi kendine getirir.
Tamam, ultisine.
Ultisi kendisine her şey getirebilmek ultisi.
Ha, kırmızı kalemi var orada.
Ultisi olmayan da
Kırmızı kalemi de ver.
böyle bir şeyler yapmaktır.
Evet. Tamam peki. O zaman 20 numara Leon. Kalemi ver.
Leon'sa görünmez olabilir. Ve düşmanlarını hançerle saldırır görünmez olarak.
Oo güzel. Ultisi var mı?
Ultisi görünmez olmak.
Süper. 21. Carl.
Carl'da Carl'ın kazması vardır. Carl kazmasını atarak
Hı hı.
kazması yine ona doğru gelir.
Bumerang gibi yani.
Evet, bumerang gibi.
22. Hı.
Hayır, ben ultisini göstermedim ama.
Özür dilerim pardon.
Carl'ın ultisi de dönüp vurmaktır düşmanlarına.
Oo Mevlana gibi şey diyorsun böyle semazenler gibi diyorsun. Tamam. Ali Kerem 22 Bibi.
Bibi, benim sopam acaba ne olsun? Benim sopam bu.
Evet.
Bibi ise sopasıyla bir şeylere vuran, ağzında hep sakız vardır.
Evet. Evet.
Ağzındaki sakızı hep durumlar için kullanır.
Evet.
Ağzındaki sakız ultisi de ağzındaki sakızla ilgili bir şey.
Tamam.
Az önce ultisini göstermedim. Şimdi ultisini gösteriyorum.
Evet.
Ultisi de yuvarlak sakız yapıp ağzından atmaktır.
Evet. Süper. 23 Max.
Max mi?
Max yani. Max.
Ha, Max.
He.
Max de hızlı koşabilir.
Koşuyla ilgili bir şey bu demek. Ultisi bu mu?
Evet.
Ultisi hızlı koşmak. Peki. Tamam.
Ultisi bu. Ultisi olmayan da hızlı olanların güçlerini çalmaktır.
Tamam. Sıradaki 24 numara. Sandy.
Sandy hep uyur, uyuyarak gezer ve uyku gazı atar.
Evet.
Herkes uyuyabilir.
Baba gibi uyuyor yani devamlı.
Evet, sen.
25 Jackie.
Jackie ise Jackie bir tane Jackie her şeyi yapabilir. Jackie her şeyi yaparak bir sürü şey oluşturabilir.
Ultisi ne bunun?
Ultisi de robot yapıp robotlarını kullanmaktır.
Süper. 26 numara B.
B mi?
B. Evet.
Bir de arı atarak düşmanlarına saldırır.
Arı mı? Arı.
Evet. Bir arı ultisi de bir sürü arı yapar ve arılar düşmanlarına saldırır.
İlginç. Ultisi ne? Ultisi ne? Süpermiş. 27 numara Mr. P.
Mr. P ise çantasına bütün karakterleri alır ve Mr.
Evet.
P galibi olur oyunun.
Evet. Süper. Ultisi ne?
Ultisi ise Mr. P'nin bir tane bebeği var. Ama aslında o çocuk Mr. P'nin çocuğu var. Ama çocuğu da bir şeyler atıyor.
Süper.
Çocuğu saldırıyor hem de.
Tamam. Olur istersen.
Ultisi de bu.
28 Shelly.
Şöyle mi?
İstersen geçebiliriz Shelly'ye.
Geçelim geçelim.
29 Brock.
Brock'un sırtında bir tane silah vardır. O sırtındaki silahıyla ateş edebilir.
Süper. O pardon, evet.
Ultisi ise bir sürü gaz bombası atabilir. Gaz silahı atabilmektedir.
Süper. Brock demiş miydik? Demiştik. Evet.
Bro demiştik daha şimdi.
Onu anlattık zaten. 30 Ems. Neydi? Ems.
Emzi geçelim. Bekle.
Geçelim mi? Geçelim mi?
Emz hangisiydi?
Ems sen biliyorsun.
Bekle.
Sonra geçtik.
Ha, Emzi geçelim.
31 Jesse.
Jesse'yi de geçelim.
Geçelim. 32 8 bit.
8 lazer silah elektrik silah atarak düşmanlarına saldırır.
Evet.
Ultisi de
Ultisi de
bir şey atıp onun üstünde durup büyüyebilir.
süper.
Büyük olmak gücüyle de lazer bu elektrik silahıyla daha çok güçlü, daha çok can vurabilir.
Evet. Süper. 33 Rosa.
Rosa'ya geçebilir miyiz?
Geçeriz tabii ki. 34 Tara.
Ninja Tara mı?
Evet.
Ninja Tara'da hep kart atar ve bu Ninja Tara'da öldürücü kart atar.
Evet.
Ultisi de uyutma kartıdır.
Süper. Peki 35 Sprout.
Sprout mu?
Evet.
Sprout'sa Sprout da bir bitki canavarı, bitki canavarıdır.
Evet.
Bu Sprout metalden bir şeydir. Bir tane robottur.
Evet.
Sprout da bir tane çiçek gübresi oluşturur ve atar.
Evet.
O çiçek gübresi çok büyük bir patlama yapar.
Süper.
Ultisi de
Evet.
yine bir tane çiçek gübresi oluşturuyor ama bu çiçek gübresi duvar yapıp düşmanlarını bir yerde sıkıştırabiliyor.
Süper. 36 Gale.
Gale mi?
Gale mi? Nasıl? Tahmin et. Yeni yazdık ya, az önce yazdık da.
Cin,
Evet.
Cin mi?
Galiba evet. Evet.
Cin mi?
Evet.
O zaman cin özelliklerini anlattım.
Yok, cin değil. Gale. Gale yazıyor burada. Gale değil mi bu? Neyse geçelim. Brawler.
Cin'i anlatmıştım çünkü.
Evet.
Ne dedin?
Brawler.
Brawler mı?
Aha.
Brock'tan bahsediyorsun.
Yok oğlum, Brawler sen dedin ya az önce, en son bulduğumuz yeni yeni karakterler dedin ya bunlara ya.
Ha, hatırladım.
Brawler. Onu biliyor musun?
Baba, şu karakteri hatırladım.
Sprout.
Şu, bu karakteri hatırladım.
G, G, C, C. Anlat.
C de kardan şeyler yapar.
Süper. Şeyi de ulti ha.
Onun ultisi de ultisi de aynıya benzer ama aynı değildir. Ultisi kar gübresi oluşturur ve atar.
Hı hı.
Bu kar gübresi de düşmanlarını soğukta bırakmasına yardımcı olur.
Evet. O Brawler'ı söyleyecek misin?
Brawler'da tek gözü vardır. Bir sürü robot atar. Bu robotları kavga için savaşır.
Süper. Evet arkadaşlar. Bugünlük
Ultisi de gübre robotudur.
süpersin Çak.
Bu son karakterde.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Brawl Stars Crow yapmıştım.
Crow yapmış mıydık Crow?
Bugünlük bu kadar. Brawl Stars'ın 37 tane karakterinin tamamını sizler için derledik. Ali Kerem teker teker anlattı.
Evet.
Ali Kerem konuş istersen arkadaşlarınla.
Bizden bu kadar.
Evet.
Yeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.